Ne yönüm sendin, ne de adresim. Sanma ki gelip de ben seni seçtim. Ben benden bile habersizdim. Bilmeden oldu. Bir baktım, dilimde adın yazılı. Gözlerimde her gece resmin kazılı. Danıştım gönlüme, dünden razıydı. Bilmeden oldu. Düştüm dizimde hasret yarası. Baktım aynaya, gece karası. Ben de değilmiş meğer aşkın sırası. Özür dilerim, bilmeden oldu.
Yeter artık, sorma bana, kırma kalbimi.
Bilmeden oldu.
Söyledim ya sana, bilmeden oldu, bilmeden oldu. Sevdim seni, aştım haddimi, gönül suçuydu. Sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Varıp erişemedim dudakta adına. Ben nasıl yazayım aşkı bahtına? Bir avuç dua bıraktım gönül kapına. Aşksın sen, aşksın sen. Affet, bilmeden oldu, bilmeden oldu. Al götür beni gecelere hapset. Cezama razıyım, senden gelsin müebbet. Aşk dediğin nasip, biraz da kısmet. Sakın vurma yüzüme, bilmeden oldu, bilmeden oldu. Bahara davette senin gözlerin, hercai menekşe meğer dilleri. Yarına kalsın benim özlemim. Sevdim seni, sevdim seni, affet. Bilmeden oldu, bilmeden oldu.
Aklımda fikrimde yalnız sen varsın. Sen benim dünyamda dünya kadarsın, dünya kadarsın. Zemheri gönlüme düşen baharsın. Sakın kızma bana, bilmeden oldu.